Zaten. Gamame Mescidi nedir?
Bulut Mescidi, MESCİD-İ GAMAME.
Gamame bulut manasındadır veyahut da rahmet duaların yapıldığı bir mekanın ismidir. Veyahut da şöyle söyleyeyim, siz köylerde yetiştik ya biz köylerde. Bazı cenaze namazları şimdi ne kadar olsa hani böyle bir camilerin yanında kılınsa bile ama o zamanlarda ne yapıyorduk? Nerede kılıyorduk biliyor musun? Musalla taşı denilen bir taşın üzerine konup öyle namaz kılıyor. İşte aynı zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescit küçük olduğu için cuma ve bayram namazları, cenaze namazlarını orası almadığı için zaman zaman gelir Gamame Mescidi'nin yerinde onları ifa ettirdi. Ebu Bekir Mescidi'nin burada da onun yerine değil de burada da aynı ibadetleri yapıyordu.
Ebu Bekir Mescidi.
Bakın şurada Hazreti Ali Mescidi var. Beyaz, sağ
Beyaz olan minaresi gözüküyor. Hazreti Ali Mescidi.
Orada da aynısını yapıyordu. Biraz sonra Hazreti Ömer'in mescidini göstereceğim. Ve Peygamberimiz cemaati kurban bayramlarında, Ramazan bayramlarında bir araya gelip birlik ve beraberliği sağlama açısından, bayramlaşmalar açısından, tebrikleşme açısından bu mekanlarda bu namazları hep kıldırmıştır. Bu Bulut Mescidi'nin de bir sebebi daha var. Bakın bir sebebi daha var. Şöyle baktığınız zaman bakın şu kubbelere bir bakıyor musunuz? Kubbeleri görün bir. Biz bana şunu adlandırıyor, gösteriyor. Orada bulutlar kümesi oluştuğunu gösteriyor. Bulutlar. Yani kubbe değil de aynı zamanda bulutlar kümesi oluşturduğunu gösteriyor. Medine çok bir kuraklık geçirirken Peygamberimiz istiska namazını kılarak burada yağmur duasına gelmiştir. Onu da takip eden bir bulut takip eder. Duayı ellerini açtığı zaman o bulut diğerlerini çağırır. Yani hani şöyle söyleyeyim. Bir mesela hayvanlar aleminde vardır. Biri bağırdığı zaman bütün hayvanlar ona doğru koşar ya. İşte bulutlar kümesi de böyle o bulutun yanına koşuyorlar ve burada yerle güneşi arasına giriyorlar. Ve bu teması kesiyorlar. Kestikten sonra da rahmet mucizesi tecelli ediyor burada. Şimdi bakmayın şu anda çok rahmet yok. Aha bu sabah da yağdı. Yarın sabah da yağacak. Belki gece de yağacak. Ama eskiden öyle değildi. Burası senelerce değil de belki çok zaman yağmamıştı yani. Bu şekilde bir hayat vardı burada. Sıcaklık 70 dereceydi. Yumurtaları, etleri buraya taşın üstüne koyuyor adam pişiriyordu.
Yani bu şekilde bir sıcak vardır. Şu anda sırtımıza kazak giyiyoruz, bilmem ne yapıyoruz, şöyle böyledir. Biz biraz da nazikiz tabii, başka mesele. Bu aynı zamanda Bulut Mescidi. Şimdi şu mescit Ebu Bekir Sıddık Efendimiz adına yapılmış bir mescit. Kim yaptırdı bunları? İkinci Abdülhamid Osmanlı döneminde yapılan mescitler bunlar. Onların Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı her şeye Ebu Bekir de riayet etmiştir. Hanefi fukahasına göre bunlar sünnet-i müekkettir. Bakın, Peygamberimiz burada bir ibadet yaptı, Ebu Bekir de yaptı. Ondan sonra gelen Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ömerler de yaptı. Onların adlarına birer mescit yapıldı. Bu Hazreti Ebu Bekir'in adına yapılmış. Öbür taraftaki Hazreti Ali Efendimiz'e yapılmış. Biraz sonra da Hazreti Ömer Efendimiz'in adına yapılan mescit ve Hazreti Osman Efendimiz'in ve Hazreti Bilal Habeşi'nin adına yapılan mescitler. Hazreti Ebu Bekir kimdir? Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizden 2 sene sonra Mekke'de dünyaya gelmiş. İslam için her şeyini adamış. Peygamber Efendimiz'in her zaman yanında olmuş. Ve Peygamberimizin her söylediğini tasdik etmiş. Ve malıyla, mülküyle kendini İslam'a adamış. Ve Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken ona yol arkadaşlığı yapmış. Ve Peygamberimizin aynı zamanda da kayınpeder olmuş. Hazreti Ayşe validemiz de Peygamberimiz Efendimiz evlenmişler. Kardeşlerim, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, bakın, eğer Hazreti Muhammed'den sonra bir peygamber gelecek olsaydı o Ebu Bekir olurdu. Bak, Hazreti Muhammed'den sonra bir peygamber gelecek olsaydı o Ebu Bekir olurdu. Ben size şöyle söyleyeyim. Bir de şunu söyleyeyim. Yeryüzünde en faziletli insan kimdir? Cesaretli olun Allah aşkına. Ağzınızdan bir kelime çıksın ya. Bakın, yeryüzünde tabii ki peygamber alemlere rahmet olarak gönderilir.
Hazreti Adem.
O bir peygamberdir. Peygamber Cenab-ı Hak kainatı bile onun ismi hürmetine yarattığını vaat ediyor. İkinci faziletli insan kimdir desem belki siz diyeceksiniz İbrahim, Hazreti İbrahim değil mi? Ebu Bakir. Ha, ikinci en faziletli kişi kim diye sorsam Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, bunu unutmayın. Yani bakın, Saffet Hoca'dan Umre'ye geliyorsanız artık uyanık olmanız lazım.
Maşallah Hatice Hanım.
Tabii Ebu Bekir bütün malını vermiş.
Hepiniz birer hoca olmanız lazım. Ben hoca. Yani bu böyledir yani. Buna öyle bir şey yok. Evet. Demek ki anlıyorum ki ben o zaman siz kulak verin.
Vallahi kulaklarınız nerede biliyor musunuz? Nerede çarşaf alacağım, nerede bir tane kapak alacağım, onu Türkiye'ye götüreceğim. Kiminiz satacak, kiminiz yapacak, kiminiz hediye verecek. Ya tüccarlık yapmaya mı geliyorsunuz buraya Allah aşkına? Bak bir daha vebali söyleyeceğim, söylemeyeceğim. Şimdi ya bunlar böyle. Hazreti Ali Efendimiz İslam'la ilk şereflenmiş. Aşere-i Mübeşşere'den ve Peygamberimizi ilk tasdik etmiş. Daha çocukken İslam'la şereflenmiş. Ve onun yanına hiç ayrılmamış. Allah'ın aslanı lakabını almış. Ve neticede artık geliştikten sonra da Peygamberimizi Fatıma annemiz evlenmiş. Peygamberimiz Cenab-ı Hak aynı zamanda iki tane evlat vermiş. Peygamberimizi dede desinler diye. Onlar kimdir? Hasan ve Hüseyin'dir. İşte almış dizine Hasan ile Hüseyin'i, elveda yavrularım, ben gidiyorum artık diyor, elveda diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunlar burada yaşandılar, burada oldular. Velhasıl kelam kardeşlerim, bu hep bakmış olduğumuz şu güzellikler kolaylıkla yaşanmadı. Diyoruz ki Hazreti Ebu Bekir, yavrum, insan öyle oldu da Allah onu öyle sevdi. Bakın öyle oldu, Allah ondan onu sevdi. Neden sevdi? Neden cennetle müjdelendi? Yani demek ki ona layık oldu. Ona layık oldu. Vallahi diyor Cebrail aleyhisselam peygambere geliyor. Esselamu aleyke ya Resulallah diyor Cebrail. Bu gece cennette şunu duydum. Bir köşk daha yapın. Bakın bir köşk daha yapın. Onu da Ebu Bekir'e mükafat olarak hediye edin. Allahu Teala meleklere söylüyor. Melek Cebrail de bunu duyuyor ya. Peygamberimize geldiği zaman acaba Ebu Bekir ne yaptı da bu tekrar ikinci bir köşkü Cenab-ı Hak ona ikram etti, lütfetti. Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam ya Ebu Bekir'e sorar, ne yaptı bakalım yani bu neden böyle olmuştur diye sorar. O da Ya Rab bu gece kalkmıştım. Gece teheccüde kalkmıştım. Ama ellerimi semaya açtığım zaman Allahu Teala'ya öyle yalvardım ki, Allah'ın kullarını öyle, kulları için öyle Allah'a yalvardım ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ebu Bekir dayanır ama senin kulların bu cehennem ateşine dayanamaz.
Benim vücudumu o kadar büyüt ki, benim vücudumu o kadar büyüt ki onu da cehenneme at, başka bir kulun da o kapıdan bir daha içeri girmesin. Ne olur Allah'ım duamı kabul et diyerek Rabbim ona işte böyle düşünmelerden, böyle güzelliklerden dolayı mükafatlarını tevdi ediyor. Hazreti Bilal Habeşi'yi, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i, Hazreti Ömer Efendimiz'i bir şey bekler bakın, bir şey. Ne zaman gelecek bunlar? Ancak cennet bekler. Onların gelişiyle ne zaman şerefleneceğim ben diyor cennet. Onlar bir gelse de beni şereflendirseler diye bakıyor yani. Onun için bunlar kolay şeyler değil. Allah inşallah ziyaretlerimizi kabul etsin demeden gene şunları da görelim bir. Hadi bakalım.
Soldan soldan. Hocayı takip edin. Hocayı takip edin. Hocayı takip edin.
Şöyle geçeyim. Bayanlar şöyle yanıma gelin. Erkekler şöyle geçeyim soluma. Görün şöyle bakayım. Bakın şu yolun ortasında renkli bir tane bina görüyor musunuz? Bak şu yol hemen bakın. Zaten boşlukta o. Gördünüz mü? Desenli bir bina. O da Osmanlı'nın İstanbul'dan Medine'ye kadar getirmiş olduğu tren garı. Hicaz tren garı o. Oradan geçerken göstermişlerdir değil mi?
Gösterdim ya.
Yani işte o tren garı da orada halen daha şu anda müze olarak kullanılıyor ama kapalı. Seneler önce, bakın seneler önce 8 sene hizmet vermiş olan bir tren garı. Onun rayları incelemeden geçmiş. Bugünkü yapılan tren raylarının daha üzerinde bir kaliteye sahip. Bak o zaman 400 sene.
Yani o zaman dahi yapılan şey her kalitesini ortaya koyuyor ve burada. Bu şu anda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin ve Suudi Arabistan'ın hükümetiyle yapmış oldukları bir ortak antlaşma neticesinde hem bu camilere 1991 senesinde bakım yapıldı, hem burası da aynı bakımdan elden geçirildi ve şu anda da orası müze olarak kullanılacağını söylendi. Ama şu anda bir şey yapılmıyor. Gelin hemen şimdi. Burada bir ara yerde kalan bir mescit var. O da Hazreti Ömer Efendimizin mescidi kaldı. Şu otellerin arasında kaldı. Yani bunlar şu anda gözüküyor ama bunu göremiyoruz. Göremiyoruz derken tabii ki bir yerine varacağız, göreceğiz. Evet, şöyle bakın, minaresini gördünüz mü?
Evet.
Hazreti Ömer Efendimizin mescidi. Yani orada da cenaze namazları, bayram namazları, yani bu gibi şeyleri Peygamberimiz burada ifa etmiş ve hep bunlar tespit edilmiş kaynaklardan. Daha sonra da unutulmasın diye birer sembol, birer mescit yapılmış ama şu anda hepsi de ibadete kapalı. Şöyle ben ortanızda kalıyorum, siz de şöyle dönüyorsunuz. Bakın şu istikamete.
Böyle bak.
Minare var mı? Bilal Habeşi. Minarenin tepesindeki yeşillik bir peygamberimizde vardır. Bir de onun aleminde bir yeşillik vardır. İki, beri tarafında hemen bakın, hemen şu. Aynı minare istikamette bir tane köprüye varmadan mescit gibi bir şey var. Görüyor musunuz camları büyük? O da Hazreti Osman Efendimiz'in adına yapılmış bir mescit. Hazreti Osman Efendimiz Kur'an'ın katibiydi. Üçüncü halifemizdi. Seçilmişlerdendi. Ahir zaman nebisi şu mescide, <coughs> şu bahçede alınsa da buraya dahil oluversa ne güzel olurdu falan dediği zaman hemen buradan kalkarmış işte, doğru gider bahçenin sahibini bulup ve bu kahvenin bahçeyi alıp ve bu mescide vakfedermiş. Peygamberimize söylerler, Ya Resulallah şu bahçede mescide dahil oldu. Hazreti Osman mı yaptı dahil?
İşte
Gene üzüm bağlama abi ayakları.
o şu anda Cennet-ül Baki'de belirli bir yerde ona bir kabristanı yapılmış. Bir rivayetinde Peygamberimiz ya Osman Ravzasının yanında al okunu çek kılıcı, şey ne derler, yayını.
Lafın sesi de duyulacak. Al.
Al okunu tak, çek yayını.
Al ben de vereyim.
Osman Efendimiz o Ravza'dan yayını çektiği zaman ta onun kabrinin olduğu yere ok düşüyor.
Yeter yeter, verme verme.
İşte senin kabrin oraya yapılacak ve Cennet-ül Baki'deki olanlar hepsi de cennetle şerefleneceğini, müjdeleneceğini Peygamberimizden rivayet edilmektedir. Gelelim Bilal Habeşi'ye. Vallahi bu Bilal Habeşi var ya, imanından taviz vermemiş ama nasıl yaptı ben de bunu anlamıyorum. Tabii. İmanından taviz vermemiş ama nasıl yaptığını da anlamıyorum. Bu güç kuvveti nereden? Tabii ki Allah'tan.
İyi, ben yedim yedim.
Ama çekilecek bir şey değil kardeşim. Vallahi çekilecek. Biliyorsunuz Bilal Habeşi köleydi. Onun Müslüman oluşu Mekkelilerin fethiydi. Köleydi ya. Ayaklarına bağlayarak Mekke sokaklarında dolaşıyorlardı. Daha sonra kumların altına gömülüyor ve üstüne de büyük kayalarla bastırılıyor. Ve bu şekilde 3 gün, 4 gün, bir hafta kaldığı zamanlar geldikleri baktıkları zaman da Bilal Habeşi yüzü zaten esmer ya, yarılmış sıcaktan, dudakları parçalanmış ve bu şekilde diyorlarmış ki kendi kendine artık Bilal ölmüştür.
Aleykümselam inşallah abim.
Gidin bakın diyorlar. Bir tanesi kulağını Bilal'in ağzına koyuyor. Bilal'in dilinden şu dökülüyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bitkin halde bile ya, bitkin bir halde, eziyet bir o kadar ki Bilal'i ama ne yapılan, her ne yapılırsa yapılsın Bilal Allah'a imandan, peygambere imandan taviz vermeden cennetle müjdelenmiştir. Büyük sahabidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in gidip sahibinden Bilal için ne istiyorsun deyince ağzından bir kelime dökülür dökülmez Ebu Bekir kalktı. Kalkmaya verdiler.
Bilal'i buraya gönderiyorlar. Diğer sahabeler de birer birer geliyorlar. Ama en sonunda da Peygamberimizin evini sarıyorlar. Ne yapacaklardı? Peygamberimizi ortadan kaldıracaklardı. Ama Cenab-ı Hak bunu uyardı Cebrail vasıtasıyla. Git söyle Resulüme Yasin suresini okusun ve eline de bir avuç toz alsın, onların üzerine serpsin. Ben onların hem önlerine hem arkalarına birer set çektim. Onlar artık gören kör. Velhasıl öyle yaptıktan sonra Ebu Bekir Efendimizle beraber Mekke'den Medine'ye hicret etti ya, onun gelişiyle şu küçük bugünkü heybetliyle her şeyiyle güzel bir Mescid-i Nebevi'yi görüyorsunuz. Ama o zaman küçücük bir mescit yapıldı ve iki oda ev yapıldı ve bu mescide kim olur müezzin?
İnşallah.
Bilal yanık sesli. Ezan okunmasını rüyasına girer. Ezan gelir Peygamberimize okur.
Seyrediyor yenge.
Seyrediyor yengem.
Öyle hastane diyor devamlı alsın diyor. Yolda yolda da şimdi.
Bir sabah namazıydı. Bir sabah namazında dikkat verin arkadaşlar. Bir sabah namazında ezan okunuyordu. Ezanın en sonunda dedi ki Bilal, Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Peygamber sordu, ya Bilal, bunu nereden buldun? Bunu da şöyle ya Resulallah. Dedim ki, namaz uykudan hayırlıdır buyurup diyeyim ki belki insanlar daha fazla kalkarlar, ezan okurlar. Ve bu şekilde de ezanı Muhammed'i. Ezan Medine-i Münevvere'de okunmaya başladığı zaman gök çalkalanır. Bilal'in yanık sesiyle herkes ezan sesiyle koşar. Mescid-i Nebevi'de İmam Hazreti Peygamber olunca namazı kim kılmak arkadaşlar? Kardeşlerim. Evet ama 63 yaşında vefat etti ya Peygamberimiz. Bilal Habeşi dedi ki Ebu Bekir Sıddık'a bana izin ver, ben gidiyorum. Ben artık peygamber yerin altında yatarken ben bunun üstünde gezemem. Biz geziyoruz. Görüyor musun? Bilal Habeşi diyor ki ben peygamber yerin altında yatarken ben onun üzerinde gezemem diyerek birkaç sefer izin isteseydi en sonunda aldı ve gitti. Şam'da yaşamayı sürdürdü. Eşiyle beraber orada yaşam sürdükten sonra bir gece rüyasına girdi peygamber.
Sudan iç sudan. Su iç su.
Ya Bilal, bizim mescidimizde, benim mescidime neden gelmiyorsun? Neden bizi ziyarete gelmiyorsun dediği zaman Bilal'in aklına şu geliyor. Hazreti Muhammed Tekrar geldi de beni çağırdı. Beni davet ediyor diye. Acaba beni mi çağırıyor diyerek Şam'dan yollara düşer, gelir, Hazreti Muhammed'i bulamaz, bakar ki Hazreti Muhammed yok. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yine o ezanı sesini ne yapar ki tekrar yeryüzüne gider, ile beraber hayatına devam eder. Son nefesinde ise iman ile, Kur'an ile Allah'ın rahmetine tecelli etmeden
Ne olmuş? Döv döv bu anne beni.
senelerdir bana arkadaşım artık benim zamanım geldi. Falan yerde toplantı halinde toplantıya gideceğim orada. Ama sen bana
Buna gel abi. İnşallah baba. Buna gel abi.
helallik diler ve ondan sonra da hem kelime-i şehadeti hem kelime-i tevhidi söyleyerek son nefesini ve bu şekilde de vefat eder.
Seni çekeyim bu anne.
Şu anda da mezarı da oradadır. İşte bu böyledir, bu böyle gelmiş. Allah ne mutlu ki ecdadımız bunların adına birer mescit yaparak bu güzellikleri yaşamak, bu güzellikleri iki kelime de olsa anlatma fırsatı bize verdiler. Belki olmasalardı biz bunları bilemezdik, belki yapamazdık ama onların mutlaka ve mutlaka
Sağ ol hocam.
Peygamberimiz sahabe de bunu yaptı. Biz de yapmaya devam ediyor. Rabbim inşallah o rızasına bak. Onun sünnetini yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Evlatlarımızı ve bizleri onu toprak evlatlarımızı hem huzurunda kabul etsin. Hem mahşer günü Hazreti
Neresi?
Afganistan.
Muhammed'in
Afganistan.
Eyvah. Siz nerelisiniz?
onun şefaatini şefaat olsun ve yapılan şu ziyaretlerimizi inşallah
Türkiye'li. Kaç senedir burada?
kabul etsin.
3 gün oldu. Siz de Türkiye'li misiniz?
Allah sallallahu.